Hocam iyi akşamlar diyeceğim, diyemiyorum. Maalesef hep nerede sıkıntılı olaylar, sıkıntılı kararlar, hakem tartışmaları hep sizden, her zaman sizin profesyonelliğinizden destek alıyoruz. Bugün olanları nasıl yorumlamak lazım? Ben şunu sorayım öncelikle. Bu pozisyon bize tabii henüz şimdi gelmiyor. Özet dakikasında gelecek. Maalesef bu akşam bunu siz de konuşamayacaksınız. Çünkü İtalya Kupası maçımız var bizden hemen sonra. Hiçbir pozisyon bence bir takımı sahadan çekmek için bir mazeret olamaz diye düşünüyorum bir futbol sever olarak. Siz genel olarak hem pozisyonu hem hakemi, bu olayı nasıl değerlendirirsiniz? Ne diyeceksiniz?
Şimdi öncelikle iyi yayınlar diliyorum sevgili Özgür.
Teşekkürler hocam.
Değerli yorumcu arkadaşlarıma, dostlarıma da selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Yine de iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, maalesef 2 haftadır Türk futbolu bir kaosun eşiğinde. İşte geçen hafta yaşanılan üzücü olaydan sonra bugün bir üzücü olay daha. Yani çünkü sahalarımızda ender görülen pozisyonlardan bir tanesi yaşandı. Yani öyle bir sahadan çekmek sadece bu maçla ilgili değil, İstanbulspor'un hükmen mağlubiyetine sebebiyet verdiği kadar futbol müsabaka talimatının 24. maddesinde belirtildiği üzere bir eksi 3 puan daha getirecek gibi gözüküyor. Ve ayrıca takımların, yani Trabzonspor'un masrafı gibi, o hakemlerin masrafı gibi tazminatları da ödemek zorunda kalacaklar. Son derece üzüntülüyüm bu açıdan. Şimdi tabii maalesef ülke futbolu, özellikle Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi'nin orada oturmasından dolayı bir güvensizlik ortamının göstergesi bu. Yani 2 haftadır yaşadığımız maalesef kötü olaylar bu federasyona güvensizliğin bir göstergesi. Yani bu saatten sonra artık Futbol Federasyonu Başkanı şöyle oturacak, düşünecek, ben futbolu nereye götürüyorum, nasıl düzelir diye bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu sezon özellikle hakem kararlarında çok konuştuğumuz pozisyonlar oldu mu oldu. Ama bir müsabakadan sonra eğer hele de böyle bir haftadan sonra çıkılan bir müsabakada eğer bir kulüp başkanı müsabakadan takımını çekiyorsa bunun sorgulanması gerekir. Ben Trabzonsporlu futbolcuları, Sayın Ertuğrul Doğan'ı kutluyorum. Sahayı terk etmediler. Sonuna kadar <clears throat> oynamak için gereği neyse onu yaptılar. Simon Deli'yi kutluyorum. Futbolun sahada bitmesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Başkanına çok yalvardı. Ama maalesef yine bir kaosun ortasında kaldık sevgili Özgür.
Tekrar söylüyorum, hiçbir pozisyon bu yaşananlar için bir neden <coughs> olmamalı. Ama şimdi tabii siz şu anda burada size bağlantı yaptığımızdan dolayı da bir görüşünüzü de merak ediyorum. Bu pozisyonda maçın akışına göre hakemlik olarak yapılan yanlış bir şey var mı? Veya pozisyon ağır bir pozisyon mu? Bir hata var mı? Ali Şansalan çağrılıp izlettirilmeli miydi? Gibi soruları da sormak gerekiyor şimdi bu akşam tartışma burada.
Tabii ki, tabii ki sevgili Özgür. Şimdi her iki oyuncunun da biraz sonra zaten özette gelecek. Ayaklardan herhangi bir faul beklentisi bence son derece yanlış olur. Yani doğal bir çarpışma. Ama özellikle Mendy'nin koluna bakmak lazım. Mendy'nin kolu rakibin yüzüne geliyor. Yani bu kol doğal mı değil mi diye bir bakmak lazım. Ondan sonra değerlendirmek lazım. Ben dışarıdaydım. Geldim, pozisyonu izledim. Direkt kola odaklandım. Onu da siz ekrana getirdiğiniz zaman, özet zamanı tekrar bağlanabilirim. Orada daha iyi yorumlarız diye düşünüyorum sevgili Özgür.
Olmalı mıydı peki hocam? Tek başına karar vermesi VAR'ın doğru mu?
Yani şimdi benim gördüğüm orada bir kol müdahalesi var. Yani ayakta herhangi bir şey yok. Onu da dediğim gibi eğer daha sağlıklı bir şekilde yorum yapabilmek için. Çünkü son anda ben dışarıdaydım. Bu olay olunca hemen eve geldim. Açtım televizyonu, izlemeye başladım. Çok da sağlıklı göremedim ama gördüğüm bir şey var. Bu pozisyonda şeyin kolu, Mendy'nin koluna bakmak lazım. Ama şunu söyleyebilirim. Pozisyonun etrafında şimdi VAR'da şu oluyor. Bu da ortamın gerilmesine maalesef sebebiyet veriyor sevgili Özgür. Yani birkaç dakika Birkaç dakika o pozisyonda beklendi. Saha içerisinde çok bekliyoruz maalesef VAR kararlarında ve bu hem futbolcuları hem teknik heyeti hem izleyenleri hem de kulüp yöneticilerini maalesef geriyor.
Trabzonspor'un Bakasetas'a yaptığı 3. teklif ortaya çıktı. Bordo Mavililer, Anastasios Bakasetas ile yeni sözleşme görüşmelerini sürdürüyor. Karadeniz Fırtınası'nın Bakasetas'a sunduğu 3. teklif ise ortaya çıktı. Trabzonspor'un 2020-2021 sezonunun ara transfer döneminde 3 milyon euro karşılığında Alanyaspor'dan transfer ettiği Anastasios Bakasetas sözleşmesinin son yılına girdi. Bordo Mavililer, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Yunan Yıldız ile yeni mukavele imzalamak istiyor. Anastasios Bakasetas şu ana dek Trabzonspor'un yaptığı tüm teklifleri reddederken, Karadeniz ekibinin tecrübeli futbolcuya 3. teklifini de sunduğu öğrenildi. Son dakika edinilen bilgilere göre Trabzonspor, Bakasetas'a yıllığı 1.750.000 Euro'dan 3 senelik sözleşme teklif etti. Yunan Yıldız'a toplam 5.250.000 Euro garanti ücret öneren Trabzonspor, sözleşmeye performansa bağlı bonuslar da ilave etti. Haber detayında Bakasetas'ın kariyerine Trabzonspor'da devam etmeye sıcak baktığı ve oyuncunun, Bordo Mavililerin son teklifini kabul etmesinin beklendiği vurgulandı. Trabzonspor formasıyla toplam 117 maça çıkan Yunan Yıldız Bakasetas 33 gol, 23 asistlik skor katkısı verdi. Bakasetas'ın güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro. Trabzonspor'a Onuachu'dan kötü haber. Trabzonspor'da kısa sürede sergilediği performans ile dikkatleri üzerine çeken Paul Onuachu Nijerya'nın Afrika Uluslar Kupası öncesi geniş kadrosunda yer aldı. Karadeniz Fırtınası'nın sezon başından Southampton'dan kiralık olarak kadrosuna dahil ettiği Paul Onuachu performansı ile tüm dikkatleri üzerine çekti. Nijeryalı Yıldız, Bordo Mavili forma ile çıktığı 11 karşılaşmada 7 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. 13 Ocak'ta başlayacak olan Afrika Uluslar Kupası için Nijerya milli takımına daveti merak uyandıran Yıldız, kupa heyecanı öncesi açıklanan Nijerya milli takımının geniş kadrosunda kendine yer buldu. 13 Ocak 11 Şubat 2024 tarihleri arasında gerçekleşecek olan Afrika Uluslar Kupası mücadelesinde Paul Onuachu'nun şans bulması durumunda en az 6 lig karşılaşmasından uzak kalması bekleniyor. Trabzonspor'da Nicolas Pepe'nin son durumu ne oldu? Kayserispor karşılaşmasında 38. dakikada sakatlanarak yerini Bakasetas'a bırakan fildişi sahilli yıldız oyuncu Nicolas Pepe'nin sağ üst arka bölgesinde kas yaralanması tespit edilmişti. Fizyoterapist ve doktor kontrolünde gerçekleştirilen incelemeler sonucunda 28 yaşındaki süper yıldızın tedavi süreci hızlandırıldı. Bugün gerçekleştirilen antrenmana katılan Pepe, takımdan ayrı çalıştı ve düz koşu ile antrenör eşliğinde antrenmanı tamamladı. Oyuncunun rehabilitasyon sürecinin olumlu ilerlediği belirtildi. Sahalara ne zaman döneceği konusunda Trabzonspor Kulübü'nden henüz resmi bir açıklama gelmedi.
Trabzonspor'un yeni Marek Hamšík'i Inter'den. Orta saha transferi için arayışlarını sürdüren Bordo Mavililerin Inter'de oynayan 30 yaşındaki Hollandalı yıldız Davy Klaassen'le ilgilendiği ileri sürüldü. Transfer için kollarını sıvayan Karadeniz Fırtınası ile ilgili İtalyan basınından önemli bir iddia ortaya atıldı. Daha önce de Trabzonspor ile ismi anılan Davy Klaassen'i İtalyanlar bir kez daha Bordo Mavili kulübe yazdı. İtalyan basınının iddiasına göre Inter'de istediği forma şansını bulamayan tecrübeli orta saha oyuncusunun kış transfer döneminde rotasının Türkiye olabileceği belirtildi. Haberde 30 yaşındaki futbolcunun Inter'de beklenilen seviyeye gelemediği ve yolların ayrılması için doğru zaman olduğu kaydedildi. Trabzonspor'un yaz aylarında olduğu gibi yine Hollandalı yıldız için pazarlık masasına oturacağı da öne sürüldü. Marek Hamšík sonrası orta sahaya kreatif bir oyuncu bulamayan Bordo Mavililerin Klaassen'le bu boşluğu doldurmak istediği dile getiriliyor. Klaassen bu sezon tüm kulvarlarda sadece 6 maçta forma giyebildi. Gol ve asist katkısı sağlayamadı. Sezon başında Ajax'tan transfer edilen 30 yaşındaki oyuncunun 10 milyon euro piyasa değeri bulunuyor. Klaassen'in Inter ile sözleşmesi ise 30 Haziran 2024 yılında sona erecek. Bordo Mavililerde Umut Bozok için ayrılık vakti. Trabzonspor'da bu sezon 4 maça çıkabilen Umut Bozok'un ara transfer döneminde Karadeniz Fırtınası'ndan ayrılacağı öne sürüldü. Trabzonspor'da bu sezon forma şansı bulmakta bir hayli zorlanan Umut Bozok'un, ara transfer döneminde ayrılmaya hazırlandığı ileri sürüldü. Son dakika edinilen bilgilere göre, Trendyol Süper Lig'deki son 11 maçta sahada yer almayan Umut Bozok'a Türkiye'den talipler var, ancak 27 yaşındaki golcü oyuncu, kariyerine Fransa'da devam etmek istiyor. Fransa doğumlu olan Umut Bozok, bu ülkede Metz, Nîmes, Lorient, Troyes gibi takımlarda forma giydi. 2021 yılında Kasımpaşa'ya transfer olan Umut Bozok, geçen sezon başında Trabzonspor ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. Golcü oyuncunun sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Bordo Mavili takımda bugüne kadar 41 maça çıkan Umut Bozok, 10 gol atarken 3 kez de asist yaptı. Umut Bozok'un güncel piyasa değeri ise 3 milyon 700 bin euro olarak gözüküyor. Nenad Bjelica, Trabzonspor'un yıldızını istiyor. Bordo Mavililerden ayrıldıktan sonra Almanya Bundesliga ekibi Union Berlin'in başına geçen Nenad Bjelica, eski takımından bir transfer yapmaya hazırlanıyor. Trabzonspor'un sezon içerisinde yollarını ayırdığı Nenad Bjelica, Almanya Bundesliga'da sezona kötü bir başlangıç yapan Union Berlin'in başına geçmişti. Hırvat teknik adam, eski takımından bir transfer hamlesine hazırlanıyor. Union Berlin'in başına geçen Nenad Bjelica, eski öğrencisini transfer etmenin peşinde. Alınan bilgiye göre Hırvat teknik adamın Karadeniz Fırtınası'ndan Enis Bardhi'yi kadrosunda görmeyi çok istiyor. Nenad Bjelica yönetimindeki Union Berlin'in önümüzdeki günlerde Trabzonspor'un kapısını çalacağı ve Enis Bardhi transferine ilişkin görüşmelere başlayacağı iddia edildi.